Merhaba arkadaşlar, ben Ronaldo Goat. Bugün sizlerle yeni bir tane Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu arada 26 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi Trunk keşke alabilsem ya. Neyse, 5 kredi almayacağım. Yoksa Trunk'ı alamam.
Tutarsanız normale göre çok daha fazla balık tutarsınız.
Trunk'ın bir de destansı olması çok garip. Neyse.
Çünkü daha pratik. Ayrıca düşündüm de gerçekten balık tutan var
Şimdi Aşamalı oynayak biraz.
En nadir moblardan biridir. Hatta bir özelliği var. Ona bir çiçek verip tarlasına sağ tıklarsanız
Şimdi alan kontrolü Lou mu, Sigma Boy Daryl mı? Sigma Boy Daryl. Bu adama Lou seç. Adama Lou önereceğim ama hiperli Kay seçti bu. Neyse. Şimdi adamlar net hiperli Lou alacaklar. Ortaya ulti atıp bizi engelleyecekler abi. Ben bunu bildiğim için adama Lou önerdim. Ben ileri görüşlü bir insanım aga. Ben ne dedim, adamlarda Lou olur dedim. Lou var. Kenji var. Lou var. Kenji var, bir de Sinek Angel var. Öldük biz. Hatta ben soldan akacağım. Bakalım oradan adam var mı? Yoktur da yüksek ihtimal. Büyük ihtimal Sinek Angel'ı falan. Kenji ile Lou'yu düşük canken pustu aldım. Şimdi gel bakalım. Hoppa, bir tane daha aldım. Lou'nun ultisi en azından beni etkileyemedi. Yalnız oradan benim geçişimi engelliyor. Bu ultiyle. Nasıl geçeceğim? Hadi. Gelecekleri gibi keseceğim. Orada değilim ben. Orada değilim ben. Ben buradayım bu. Ben ananı ya, tersine sektim. Daryl'la tersine sekmekten nefret ediyorum. Oo. Oo, Colette nesin sen? Colette nesin sen? As ya. Adam da hiperli ulti var kafama. Yemedim lan hiperli ultiyi. Çok şanslıyım. Ölüyorduk. Lan gitsin şu lanet olası ulti. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Abi ulti bak, ben dedim bunu, o bize ultiyle içimizden geçecek diye. Ultiyle de içimizden de geçti adam. Al işte ya. Biliyorum.
Tohumları bu şekilde ekmek var. Çünkü Var.
Neyse.
Gerçek hayatta ekinden farklı bir bitkinin yanındayken
Ve duello. Dumadan gibi duello oynayacağız şimdi. Şimdi iyi karakterimiz Nita. İyi karakterimizi İyi karakter Nita. Beyler. İkinci karakter ne olsun? Yorumlara şaka şaka. Şimdi ikinci karakter Mortis. Ringarahtu.
Peki etrafından kabuğunu yok edersek
Başka bir de ne alalım beyler ya? Piper mı? Piper bana çok al beni diyor. Tamam. Nita, Mortis, Piper üçlüsü. Bu yenilebilir. Ananı. Arkada bir anda Oğuzlu bir düşecek gibi oldu. Düşmedi en azından. Ödüm koptu. <laughs> He, doğru. Ay, dual aynen. Evet. Dumadang'ın taktiğini uygulayabilirim lan. Dumadank yapabilirim. Şuradan ateş edip iki tane buradan çıkacağım mantığıyla. Ben bu çağda Gerilme. Geril. Ne? Geril, geril, gerilme başlasın. Ya abicim, yandaki şeyler bana çok vuruyor ama. Ama patates oldum ben. Benim yeni adım patates ananı.
Ejderha veya oyuncu kafası giydirebilirsiniz.
Telefon dondu. Telefon dondu.
Normale kıyasla
Telefon dondu. Ya. Sinir yükleniyor diyorlar yani bazen. YouTuber'lar filan.
Saçma.
Hadi. Hadi öl. Yes. Yes. Saniyesini hesapladım Mortis'e rengarak diyor. Şöyle en arkada pusacağım. Geleceği gibi keseceğim ki. İzle. Kolaydı. Ringarahtu. Galiba ben bu adamın challenge'ını filan bozdum. Çünkü en içinden geçebilir her an. Haydi bismillah. Hayır. Hayır. Beyler. Beyler nasıl? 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 Ya challenge'ımı bozdun dostum. Challenge'ımı bozdun dostum. O yüzden artık senin işini bitirmek zorundayım. Çünkü kimliğimi falan öğrendin.
Yaydığını göreceksiniz. Ve 1.10
Nerede ya bu Hank? Anam. Gelme. Gelme. Gelme.
Müzik disklerini elde etmek oldukça zordur.
Yapmak için iskelet ve creeper arasında
Hank çok dibimde, Hank çok dibimde, Hank fena dibimde şu anda. Ya Hank, senin gibi karakterin. Gerçekten mi Hank ya? Gerçekten mi Hank ya?
İhtiyacım var deseniz olmaz. İskelet TNT ateş edip Creeper'ları
26 abone olmuşum, ona zor zor sevindirdi ya.
Son olarak
Piper senin gibi de bir karakter olmaz olsun. Nita daha doğrusu kötü oldu bayağı Nita.
Canlı olabilir.
Uzak menzil karakter alak.
Ayrıca bir envantere sahip
Geçen Hank'le adam içinden geçti ama onu seçmeyeceğim asla.
Run'ı yapan kişi oyuna girdiği gibi
Here we go again.
Tabii ki de Gus.
yükseliyor.
Deneyelim.
Yolculuktan sonra orman tapınağındaki Stronghold'a doğru ilerliyor.
İyi karakteri. Ne olabilir ki ya?
End portalının bu şekilde bug yapıyor. Bu sayede End'den geçtiğinde fırlatıcı sayesinde
Hop tamamdır, açarık tamam. İlk önce taktiğimizi uygulayalım.
Speedrun'lara bakalım. Burada aslında çok fazla kategori yok. Bu yüzden aralarından en saçmaları
Taktiği yaptık ve tamamdır. Ben niye adamın götüne kadar geldim? <gasps> Abi saniyesine saniyesine hesapladım lan. Saniyesine saniyesine. Şimdi adam nereden geleceğimi biliyor ama.
başlayarak oyunu bitirmek. Run'ı yapan kişi birkaç eşya yapıp Bastion'a gidiyor.
Hayır. Hayır.
Takas yapıp Blaze'leri de avladıktan
Gelme. Gelme git. Git gelme git. Jean hayır. Jean ya. Gelme git diyorum. Sen beni niye dinlemiyorsun Jean? Jean yapma bunu bana Jean. Jean. Jean ama C. Neyse.
Tedavi etmek için önce
Sinirlenme aslanım.
Tedavi
Sinirlenme. Az sonra senin içinden geçeceğim.
altında %50 ihtimalle oluşuyor. İşte bu speedrun yapan kişi direkt
Sherry sen nane yemedin mi? Evet yemedin. Çünkü adam Jean ve herhalde bir karakterle challenge yapma isteği vardı adamda full. Ben de adamın challenge'ını bozdum. O yüzden şimdi Jean'le beni üçlemeye çalışıyor. Ama ben bu Jean'lemeleri, üçlemeleri yemem. Ya da yer miyim? Yemem yemem. Yok yok yerim. Ananı. Patates olmamam. Oo vurdum. Vurdum ben iyiyim. Beyler ben neyim ya? Ben Brawl Stars CEO'su muyum?
İşte bu speedrun'da ilk insan ne demek? Bedrock Hazanesinin ilk sırasını en hızlı
Beyler bunu edit yapabilir misiniz? Lütfen tepkimi çok merak ediyorum.
Bunu yapan kişi 4
Yani ben dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncusuyum dedikten 3 saniye sonra ultiyi mal gibi atmam.
Minecraft'ın öğretici mekaniklerini öğrenmek için yapılan bu bölümü en hızlı tamamlayan kişi 2 dakika saniyede rekoru elinde tutuyor.
Biraz fazla sigmalık oldu ama. Şimdi matematiksel işlemleri kullanarak 44 karakterimden 44'ünü de kullanarak eşsiz bir takım yaratarak her şeyi yenecek, yenilmezleri yenebilecek bir takım dizmek için abone ol dostum.
Özel kodlama sorularını 2 saniyede tüm kodlama sürümünde. İlk
Şeyden çalım vardı bu repliği Dumadank'tan. Hayır yani ne yapılabilir ki yani Duma. Evrenin en iyi Brawl Stars oyuncusu.
toplamda 10 Kişi daha var.
Şaka değil abi. Bence Dumadank evrendeki en iyi Brawl Stars oyuncusu şüphesiz.
Yani Silverfish, Endermite,
Şimdi Shelly de aynı taktiği uygulayabilirim. Duma gibi. Ama uygulamayacağım. Aynısını Gus'ta yapacağım ama adamda Bo var. Kısacası benim ağzıma edebilecek bir karakter o Bo.
Yerleştiriyor. Spawner'dan doğan zehirli ve normal Yerine geliyor.
Buradan alacak.
Bu kısımda speedrun'ı tamamlaması için son
Hop. Hop. Selamun aleyküm be. Uy iyiyim. İşte beyler, buna iyiyim derler. Yani her insanda biraz kol vardır. Ama aganızla birlikte oynadığınızda o kol bir anda yok olur.
Amaç bu eşyaları elde etmek.
Benim de şu an kolum yok galiba. Aman ama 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 helal varil. Ama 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 ama. Her neyse, Mortis umarım alırım ya. Mortis'e Ringarahtu yapacağım adama. Gaz yapması gerekeni yaptı sayılır. Yarım yaptı diyelim. Ulti kazandırması gerekiyordu bana Mortis'le.
Tabi o zamanlar
Amacım buydu kesinlikle. Bok gibi oynadım demiyorum.
Speedrun yapan kullanıcı başladığında hızlıca birkaç creeper aldı.
Sal. Saldı mı lan bu?
Yapıyor. Ardından hızlıca Stronghold'a gidiyor. Burada araya girmeliyim. Oyuncu bu seed'e ilk kez giriyor ve göz Stronghold'u buluyor. Bunun sebebi Oyuna End portalını yeni eklediği için deneme amaçlı bu şekilde cam sütunlar eklemişti. Bu yüzden portalın hızlıca TNT patlatıp
Galiba saldı. Yapma. Bana 3 ve 1 çekecek Frank'le. Ve benim telefonum donuyor. Brawl Stars dikleşme.
Witness my power! I am a creature of the night.
Evet, bu arada yanlış duymadın. Öncelikle uçarak yıkılmış Alıyor.
Şaka mı lan bu?
Ardından çalışma masasında çakmak üretip Nether'a geçiyor.
Çıkmış çıkmış çıkmış. Kes kes. Direkt kes. Tamam. He, ya da 3 ve 1 çakacak hani, evet. Ben nane yemedim mi şimdi abi ya?
Böylelikle speedrun'ı 43 saniyede tamamlıyor. Zincir zırhlar daha önce
Yapma.
Witness my power!
üretilebiliyordu.
I am a creature of the night.
Korkutacağım başıma geliyor şu an.
Modunda üretilebilmesi
Adam bana Frank'le 3 ve 1 çekecek.
Oyunda bulunmasına rağmen
Ki ben bundan nefret ederim. Ama deneyelim hadi.
üzerinden elde Mojang bu sürümde
Time to rest.
Çekmeyecekmiş, salmış. Çok güzel. İlk karakterini bu Mortis Ringarahtu ile aldığım için.
Dahi yoktu ve etrafta
Gotta stay calm.
Sonları ise
Beyler, iyi takımı dizmedik mi? İblis Gaz, tatildeki Mortis, Baykuş Shelly.
Seçenek vardı.
Gaz 7 level ama sıkıntı yok reis.
Normal dünyadaki tüm suların yerini lavlar almıştı.
Hoppa.
Hava karanlıktı ve çok kaotikti.
Şimdi arkadaşlar, Brawl Stars oynamayı seviyorsanız,
Envanterimizi açtığımızda hız gibi istatistikleriyle karşılaşıyorduk.
Brawl Stars oynamak istemiyorsanız farklı bir oyunlar da önerebilirim. Örneğin Minecraft. Minecraft önerebilirim size. Hem de shit ananın.
Just a kid.
Daha sonra yer altındaki Zindanlara çevriliyor.
Testo Taylan altıma sıçtım. Testo Taylan altıma sıçtım. Bir de gülüyor. Yar. Bana bu adam taktik çekti.
No! I am a creature of the night.
Oo reis. Bana çekemezsin. Bana çekemezsin. Dedikten 3 saniye sonra.
I'm mortified.
Allah senin gibi mendilerden insanları yoksullaştırsın. Mandy senin gibi karakterin. Tamam mı? Supercell. Öldün ki sen abi. Öldün ki. Aha. Taktik çektiğimi anladı. Ki maalesef diyelim buna da. Bir nazar boncuğu. Lanet olsun dibime. Gel dibime ananı. Kendimi gösterdim artık. Al bak buradayım buradayım. Beta. Taktik çektim sana. Beta taktik çektim sana. İyi ananı. Oo beyler hoca izleyin. Ulti aldı. Ulti aldı. Ulti al. Ulti alan G. Kenara sıkıştı. Hayır. Hayır ama Mandy benimle üçleme. Mandy beni üçleme lütfen artık.
Ve oyuna entegre ederken
Shelly de işlevime gelmiyor.
hiçbir zaman zorlanmadı.
Ne alsam?
Buğdaylar oyundan kaldırıldı. Şimdi hayal et.
Birazcık hıyarlık yapma zamanı gelmiş benim için.
Karşında bum 32 blok yüksekliğinde kocaman kumda piramit görüyorsun. Ve bu piramidin en iyi yanı hiçbir işe yaramaması. Sadece dünyanın ortasında devasa bir şekilde duruyor, o kadar. Şimdi tekrar hayal et. Dünyanı keşfediyorsun ve arkada Minecraft müziğiyle sakince ilerlerken karşında bum önünde dünya sınırına kadar uzanan rastgele bir obsidyen duvarı. Ve yine en iyi yanı hiçbir işe yaramaması.
Hadi.
Şimdi tekrar hayal et. Hayal et. Dünyanı keşfediyorsun ve bum
Bam.
kocaman duvarlar karşına çıkıyor. Adı
Bu reis. Bu hamlenin amacı neydi reis? Bana uzun uzun anlatmanı diliyorum senden bunu bu. Hoppa.
Düzeltildi.
Şöyle mezarlık emojisini atalım. Bu emojiyi ben sevdim ha. Efsanevi emoji galiba. Çok iyi.
Tuşuna bastığınızda yanınızda oluşuyordu.
Hayır. Kararma lütfen ekrar ya. Şimdi mi kararısını tuttu gerçekten? Tamam dur sağlalım. Korkuyorum aga adamdan. Ama salma. Ama abi keyfim. Ooo reis. Son karaktere Mortis'a Ringarahtu çekmiş.
Elma düşürüyordu. İksir tezgahı oyunun ilk Sürümlerde üretemeyeceğiniz iksirler üretilebiliyordu. İksirlerden
Ha. Beta Mortis, Beta Mortis, Beta Mortis. Ağla. Bugün iki defa adamlar salıyor ha. Bugün adamların salası gelmiş galiba. Yoksa ben birazcık fazla mı iyi oynuyorum ya?
Sağlayan yeraltı mekanları.
Ay yine.
Eski sürümlerde Stronghold'lar kafası karışmaması
Oo. Oo. Nice.
karşılaşabiliyordunuz.
<sighs> İyi yine. İyi iyi. Rahat. Relax. Çok iyi. Relax.
Kakao çekirdeği
Mana mulax. Evet, bu maçı da kazandıktan sonra şey yapacağız abi. Bir tane star hediyesi açacağız ama bu şeytan star hediyesi. İki tane bir de. Düşünsenize eğer şimdi o kadar uzun açılıyor ki şimdi. Şey geliyor. Şeytan Mortis. Direkt yani. Direkt yani şeytan Mortis çok istiyorum ya.
Sandıklardan bulabiliyorsunuz.
Yapma. Oli Draco ikilisi ne reis ya. Oli Draco ikilisi bir de Amber üçlüsü. Bana Oli Amber çekme. Yoksa senin yüks abi ya. Yani bana karşı bu kadar iyi karakter yani yenilmez takım oluşturmuş. Yani Duma Dang'ın oluşturacağı yenilmez takımlardan biri bu. Ben nasıl Mortis Loli'yi aldım lan? Neyse.
Mojang'ın bunu neden yaptığı konusunda
Çok iyi çıtlattım az önce parmağımı. Yiyorsa gel, yiyorsa gel. Abi Draco yenilmiyor ki ya. Draco'yu sevmiyorum ki ben. Yenilmiyor ki Draco. Yenilmiyor aga. Yenilmez karakter yaratmış oyun. En azından bu karakter, bu seferki karakterim Frank. Daha Çalı'ya test yapmadı. Geleceği gibi atacağım şey aksesuarı yeteneğime.
Odun blokları eklendi.
Ha gel artık ağlayacağım bak. Yalnız Draco'da ulti var yalnız. Yalnız, yalnız, yalnız. Mango.
Temel olarak End'i
Tutturamadım ben onu, nasıl tutturamadım. Bir de dislike atıyor. Draco artı Oli artı Amber alırsan olacağı bu. Bende o karakterlerin hiçbiri yok. Bende o karakterlerin hiçbiri yok. Ayrıca şeytan yeteneğimi alayım yine.
Şimdi sırada lav gederler var ve bu canlı oldukça
Real. Bir düşman savaşçı yok ettiğinde hasar veren şeytan alan etki, boş ver.
5 kilometreye saniyeler içerisinde çıkıyordu. Ayrıca onları uçan lav gederleri Bir tane oltanızı yanınıza çekerseniz havada
Allah ağlayacağım. Bu ne? Haydi. Rastgele bir şey aldım da hayırlısı.
Evet, az önceki garip ama bir de şu var. Kedi. Ve o
Oo, adamın umarım internet harbiden kötüdür reis.
görsel bir hata var.
Dur ana. Ya bak aynı şey bugün iki.
Ben biraz büyük yaptım.
Wait till I get
Nasıl gördü?
En altı konulan katman kayası
Reis niye bu yeteneklerin bana doğru hiper şarj atıyor reis? Bak artık hiper şarj diyorum bu yeteneğe.
dünyanın en altında
This place is scary.
Düşünsenize şimdi böyle. Kafanıza şöyle bir şey geliyor. Ve sırf bu yetenek yüzünden ölüyorsun. Hop. Ya.
Dikkat edin, yoksa fosil yüzünden kendinizi
Sakin.
Başka garip bir hata 1.16'da 20'de de karşımıza çıkıyor.
Sakin.
Katman kayasının üzerinde ağaçlar oluşuyor.
Ha, Brock yanlış çalı basacağım.
Gaza geldiniz ya. Ama iyi haber, sıkışıp kalırsanız pek sıkıntısı çekmeyeceksiniz.
Ananın. Dur. Ya bir geç. Bir geç. Bir geç. Bir geç ama bak Brock. Brock bak seni. Bak Supercell diye bağırmak da istemiyorum evin içinde ya.
Bakın burada Minecraft gazisi Steve var ve dünyanın
Tarihteki, tamam mı beyler? En kötü karakter, tamam mı? En kaliteli ama en benim sevmediğim, en sevdiğim daha doğrusu. Ama bu maç için Supercell'in içinden bile geçebileceğim tek maç bu abi.
Binlerce end taşı tarafından
Tamam, Frank artık hiçbir yaramadığını biliyoruz beyler, değil mi?
blok ve eşya hatalarını göze
O yüzden ben buradan direkt ama bak ama bak ama bak başlayacağım artık telefon numara bilmem neysine ben
Bitkiler eklendi. Bu bitkiyle katman kayasını yok edebiliyorsunuz.
Adam sinirlendiriyorlar. Üçüncü savaşçıya da Brock çekip gideceğim abi. Üçüncü savaşçıya da Brock alıp çektim abi. Artık yeter. Bu maçı yenilip Şeytan Star hediyesi açıp videoyu bitireceğim aga.
Bekle. Nether'a su koyabileceğini biliyor muydun?
Evet biliyordum. Nether'a su koyuluyor abi ya. Zor ama baya. İmkansız hatta neredeyse.
Suya dönüşüyordu ve böylelikle
Gel bakalım.
Sıradaki hatamız
Bendeki kol kimsede yok aga. Çünkü ben de kol yok.
lazım. Sırayla şunları yapın. Aktif olan bir end yatak koyun.
Oo! Oo!
Yatağa yatıp uyursanız
Reis ben neyim? Reis! Reis! Ananı.
Wait till I get spooky.
Tamam iki vuruş sonra beni patates edecek.
Mesela abone olmazsan çok kötü şeyler oluyor. Sarkan yeni eklendiğinde gerçek bir bloktan daha büyüktüler.
Aynen.
Şuna bir bakın.
Anlık gerginlik, anlık gerginlik, anlık, anlık. Tamam.
1.16'da 20'de bu Snapshot'ında ölüp yeniden doğarsanız aynı anda hem hayatta kalma hem de izleyici moduna geçeceksiniz. Dördüncü boyuta girmişsiniz gibi bir durum ve çok saçma. Daha da tuhafı bu durumdayken
Ulan be, şimdi sen nane yemedin mi?
öldürürseniz de sonsuza modunda sıkışıp kalıyorsunuz.
Çok iyi ya o video. Bak. Ya bu lanet mantarların yanında pusuyor ki yetişemem.
W31A
Şimdiki karakterim benim Mortis. Onun hala hıyar olduğu için belli.
Blok canlıların içerisinde durmuyordu ve canlı boşluğa doğru düşmeye başlıyordu.
Şimdiki. Yeter ya, çıktım bak buradan reis. Ateş et bana, ateş et. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi. 1-1.
Etmeni sağlar.
İkimiz de şu an ikinci karakterdeyiz.
Açtığınız portala girin ve tam ışınlanırken Ender incisi atın. Attığınız Ender
İlla da yakınıma gelmek zorunda ki o. Yakınıma gelmeli. Yoksa beni kesemeyecek. Yoksa beni kesemeyecek. Ben de onu kesemeyeceğim ama Supercell. Supercell. Ama yani arkadaşlar, yani sinir geliyor ama yavaştan değil, direkt geliyor.
Tek tek topluyorsunuz. Külçeleri
Al lan Jack, al. Antinim lan. Antinim inadına anti. Gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Yemiyormuş değil mi? Değil mi? He? Hoppa. Hoppa Neymar. Hoppa. Hoppa Messi. Yok öyle sağma. Yok öyle sağma, ikimiz de son karakter. Poco mu Brock mu? Çok adaletli bence ya.
Bu işlemi tekrarlayınca
Hani beyler? Biraz adaletli olmadık mı?
Rocket Rain!
Ama harbiden abi ben Poco'yu çok... Ulti atsaydı ikinci bir şans alıyordu. Ağlamadı, yes. Yes. Çok iyi. Star hediyemizi verin bana. Yes. Biraz hızlı da yavaş da. Abartma.
Bu yüzden belli sürümünde baskısında
Çok hızlı açılıyor ya. Neyse. Bugünlük de kısmetimiz uymuş. O zaman bir dakika. Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay. Bay bay.